<clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu <clears throat> ekrana koydum. Yani koyamasam bile inşallah koyabilirim. Söylüyorum. Lili Kuşum diye bir kız var. Ve o kıza bugün nasıl editlediğimi, videolarımı nasıl yaptığımı <sighs> göstereceğim. O zaman hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce burada bizim CapCut'umuz ve TikTok'umuz var. Bize gerekli olan şeyler TikTok ve CapCut. Şimdi ilk önce TikTok'umuza giriyoruz. Ve arkadaşlar şimdi arama çubuğuna, yani şuraya basıyoruz. Ve arkadaşlar buraya böyle yazıyoruz. İlk önce isterseniz bir şey alın. Mesela ben Nana ve şuraya bakın. Şöyle basıyorum buna. Şöyle. Nana Hera göstereceğim olursa. <sighs> Evet, Nana Hera hesabı. Şöyle. Ay. Ne oluyor ya? Üf. Tamam. Buradan
Ya ben gerçekten en ayarsız insanlarından biriyim. Şu an
mesela ne alalım? Bir dakika, ben bulup geliyorum.
diyorsun. Annem burada yazanları al.
Bak mesela bu video.
Al anneciğim, bu da para.
Ve şu paylaş yeri var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet bakın burada video kaydet var. Video kaydete basıyoruz. Ve bir dakika gelirse. İzin ver. Galiba olmayacak.
10 lira var. Bu ne edecek? Dünyayı mı istedim kızım, orada 3 kuruşluk şey yazıyor, yeter. Tamam sen toplam borcunuz 50 lira 49 kuruş.
Evet, kaydediyor yazıyor.
Tamam şöyle ben kartımdan vereyim size.
Bir durdurur musun?
Oradan alın. Buyurun.
Evet, bu kaydedilecek şimdi. Evet, video kaydedildi.
Neden hızlı söyle annem, elimde iş var. Anneciğim sen
Dur bir ya. Ve eğer tıkladığınızda buraya eğer video kaydet yoksa yapacağım bir şey yok yani, ben de bilmiyorum. Yani hiç olmuyor. O yüzden şimdi yemek yeme videolarına geçiyoruz. Şimdi buraya nerede? Buraya ASMR şöyle. Bunu ben şey yaptım. Şöyle şimdi bakıyoruz. Şunu seçtim. Şöyle göstereyim. Bu. Burada kasıyor yani çünkü kapıyı kapattım. Dur. Şimdi tekrar paylaşa basıyoruz. Bakın burada hiç yok. O yüzden ne yapıyoruz? Başka bir şey seçiyoruz. Şu anda çok sinirliyim. Ama başka bir tane bulmak zorundayım. <laughs> Şuraya bir göz atalım. Bakalım. Burada her arattığım şey çıkıyor. Şuna.
Basıyoruz. Video kaydet. Kaydedilirse. Evet, kaydedilir. Şimdi buradan çıkan Z. Şöyle silelim. Ve buradan <laughs> CapCut'a giriyoruz. Elim kütlesi. Arkadaşlar. Böyle gerçekten kapı kapalı ve çekemiyorum. Bir dakika, şarjım altı. Yeni projeye basıyorsunuz. Sonra galerim çıkacak. Bir dakika.
Yemek yapacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu seçtik. Ekleye basıyoruz.
Al anneciğim, bu da para. Anne burada 10 lira var. Bu ne edecek? Dünyayı mı istedim kızım, orada 3 kuruşluk şey yazıyor.
Neyse. Sonra buraya bindirmeye basıyoruz. Bindirme ekle. Şimdi bunu seçtik. İlk önce bunu bir şöyle yapamıyoruz. Yapsaydık şaşardım. Şöyle küçültüyoruz. Çok fazla küçültmeyeceğim diyecektim. Ama bu kadar yani. Şöyle. <sighs> Sinirlerim yerinden hoplamaya başlıyor şu anda. Evet, yaptık. Ve şimdi tekrardan şuna basıyoruz. Sonra ses düzeyine basıyoruz. Buradan ben çok fazla sesin çıkmamasını istediğim için şöyle iki yap.
Anne bir koşu markete gitsen akşama yemek yapacağım. Gidelim annesi, ne istiyorsun? Para al. Al anneciğim, bu da para. Anne bir koşu markete gitsen akşama yemek yapacağım. Anne bir koşu markete gitsen akşama yemek yapacağım. Gidelim annesi, ne istiyorsun?
Buradan en sona kadar gidiyoruz. Evet, şaşırmazdım zaten. Bu kadar uzun ki. Şimdi bunu sürüklüyorum buraya kadar. <sighs> Şimdi çıldıracağım ya. Size bir şey göstermek için. <gasps> Ya ya. It. Heh, tamam. Yes. Şöyle bunu da eşit yapalım. Evet. Şimdi izliyoruz.
Anne bir koşu markete gitsen akşama yemek yapacağım. Gidelim annesi, ne istiyorsun? Annem.
Şimdi bu böyle yavaş ya.
Anne bir koşu markete gitsen akşama yemek yapacağım. Gidelim annesi, ne istiyorsun?
Bir dakika izleyelim.
Annem burada yazanları al. Al anneciğim, bu da paran. Anne burada 10 lira var. Bu ne edecek? Dünyayı mı istedim kızım, orada 3 kuruşluk şey yazıyor yeter. Toplam borcunuz 50 lira 49 kuruş. Tamam, evet. Tamam şöyle ben kartımdan vereyim size. Oradan alın siz, buyurun. Sen hızlı söyle annem, elimde iş var. Anneciğim sen parayı doğru verdin emin misin? Ben kendi paramdan verdim, fazla tuttu. Ben hep aynı fiyatı alıyorum kızım acaba.
İzledik. Şimdi bu bitişe basıyoruz. Sile basıyoruz. Ve kaput yazısı gözükmüyor. Şimdi bunu kaydet, ay kaydet diyorum. Dışa aktarabilirsiniz. <laughs> Bu kadar da gösterdiğim kız için yaptım. Yani belki anlamamıştır diye yaptım. Şimdi bunu ben çarpı işaretine basacağım. Zaten kaydedilecek. Yani çarpı şeyine bastığınızda burada falan kaydet yazısı gösteriliyor. Bastığınızda şey izleyebiliyorsunuz. Sonra buradan dışarıya aktarıyorsunuz. Artık o kadarını da bilirsiniz yani ama yine de göstereceğim. Şöyle dışarı aktar. Evet, şimdi 2 saat bunu bekleyeceğiz. Bu da artık. Ya video çekiyorum bak, video video. Video çekiyorum. Video video. Bu arada <laughs> boş ver. Şimdi dalga geçersiniz siz. Mavi güzel yarim inan sana. Evet oldu. Sonra buradan YouTube'a basıyorsunuz. Beni deli etmeyin. Buradan işte üf artık geri zekalı. Ay. Buradan işte bu kızın ismini söylüyorum. Nana Hera ASMR böyle bir devamı için mesela şu kadar, şu kadar, şu kadar sayı. Sonra buraya Blackpink, Kore, Time, Roblox, K-pop ve Kerala. Tamam, bu kadar yeter. Sonra short videosunu yükleye basıyoruz. Sonra bu yüklenecek işte. Zaten size de söyler. Bunu o kız için bu arada gerçekten yaptım. Bu arada abonemiz çok yükseliyor. İnşallah daha fazla yükselir. Bu arada şu ismimi değiştirmek istiyorum. Böyle Sıla falan yazıyor. Böyle yazıyor falan. Ben bunları kaldırmak istiyorum. Bu arada abonelerime abone oluyorum. Mesela yeni bir abonem gelmiş. Hemen abone olalım. Şöyle buna da abone olalım. Evet, ben böyle böyle insanlara böyle abone oluyorum. Siz de bana <laughs> abone olun bari. Neyse işte bu yüklenecek falan filan. Benden fazla video bekliyorsanız bu arada dediklerimi yapın, abone olun. Sonra like atın. Bu arada yüklendi. Sonra paylaşın, abone ol. <sighs> Abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın. Sizden başka bir şey de istemiyorum yani. Sadece bunları istiyorum. Ki ben size daha çok şey böyle videolar falan atayım, siz de izleyin çünkü öyle yani. Neyse bay bay.